Baymobil'den yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugünkü videomuzda ülkemizde çok satılan bir akıllı saat inceliyoruz. Spor görünümü, AMOLED ekranı, telefonla görüşme özelliği ve yaklaşık 5-6 günlük pil ömrüyle ön plana çıkan bir akıllı saat Solar Pro. Kanalımızın ilk video incelemesi de sanırım Haylou'nun bir akıllı saatiydi. Çok çok hatta Haylou'nun ilk akıllı saat modeliydi galiba. Çin'den getirtmiştim ve bugün yine bir haylou akıllı saatiyle karşınızdayız. Uzun zamandır da kullanıyorum. Yaklaşık bir 3 haftadır bu akıllı saati deneyimliyorum. Tabii ki de bu akıllı saati almak isteyenler olacaktır ki ülkemizde gerçekten çok fazla satılıyor, tercih ediliyor. Bu akıllı saate sahip olmak istiyorsanız videonun açıklamalar bölümüne bir link ekledim. Güvenli bir alışveriş linki, oradan da satın alabilirsiniz. Haylou Solar Pro akıllı saatin kutusu bu şekilde arkadaşlar, yakından baktığımızda. Akıllı saatimizin kutusundan da şöyle güzel bir akıllı saat çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu şekilde bir kayışımız var. Lacivert renkli bir akıllı saat. Bunun siyah ve gri modeli de bulunuyor. Üstünde bir jelatin var. Bu jelatini açtığımızda akıllı saatimiz karşılıyor bizi. Şöyle basıp akıllı saatimizi açabiliyoruz. Burada haylou logosuyla birlikte akıllı saat açılıyor arkadaşlar. Bu şekilde buradaki kare koddan da uygulamayı indirebiliyoruz. Haylou Fun isimli akıllı saat uygulamasını buradan indirebiliyoruz. Akıllı saatimizden kısaca bahsedelim. Temaları göstereyim ben size. Basılı tuttuğumuz zaman diğer temaları da görebiliyoruz. Toplamda 4+1 5 tane temamız bulunuyor. Şöyle bir tema var. Ayrıca bu kran tekerini döndürdüğümüzde de temalar arasında değişiklik yapabiliyoruz. Geçiş yapabiliyoruz. Burada bir temamız daha bulunuyor. Şöyle bir tema daha ve bu temada bulunuyor. Zaten bu etiketteki tema, reklamı yapılan tema bu oluyor arkadaşlar. Uygulamadan da birçok tema yükleyebiliyoruz ama keşke telefona daha çok tema atabilseydik. Şurada gördüğünüz gibi çerçevede çeşitli sayılarda bulunuyor. Bu akıllı saatimize biraz daha sportiflik havası katıyor. Arka tarafa baktığımızda üstte şarj aletini taktığımız yer var. Altta sensörlerimiz var. Bu şekilde bir akıllı saatimiz bulunuyor arkadaşlar. 22 milimlik kordonlarımız var dedik. Şuradaki pinlerle de kordonları çok rahat bir şekilde değiştirebiliyoruz. Şu tarafta gördüğünüz gibi 3 tane butonumuz var. Üstteki butona bastığımızda ekranı açıp kapatabiliyoruz. Ortadakine bastığımızda menüye girip çıkabiliyoruz. Şöyle menüdeyken iki defa bastığımızda bir şey olmuyor. Normalde Çin akıllı saatlerinde bunlar menüsünü değiştiriyordu. Buraya bastığımızda da spor Modlarına ulaşabiliyoruz. Çok fazla spor modumuz da bulunuyor. Üstten aşağı doğru kaydırdığımızda kontrol merkezi, 2 sayfalık bir kontrol merkezimiz var. Aşağıdan yukarı doğru kaydırdığımızda da bildirimlere ulaşabiliyoruz. Gördüğünüz gibi WhatsApp bildirimlerini WhatsApp ikonuyla birlikte gösteriyor bana. Gördüğünüz üzere sorunsuz bir şekilde Türkçe dil desteği falan da bulunuyor. Okuyabiliyoruz arkadaşlar. Emoji desteğimiz bulunmuyor. Soldan sağa doğru kaydırdığımda widgetlere ulaşıyorum. Sağdan sola doğru da kaydırdığımda widgetlere ulaşıyorum. Burada widgetler arasında geçiş yapabiliyoruz. Diğerlerini de böyle görüntüleyebiliyoruz. Uyku, hava durumu vesaire. Tüm widgetleri buradan görebiliyoruz. 3 farklı menü stilimiz var. Bunu ayarlar bölümünden değiştirebiliyoruz. Biz liste menü stiline bakalım. Evet, liste menü stilinde en üstte aktiviteleri görebiliyoruz. Telefon arayabiliyoruz. Nabız, oksijen, uyku, spor modları, spor kaydı, stres, nefes egzersizi, hava durumu, bildirimler, müzik, telefonumuzdaki müzikleri kontrol edebiliyoruz. Kadın sağlığı, ruh hali, hesap makinesi, kronometre, geri sayım, biri geri sayma, ikisine de kronometre demiş. Alarm, SOS, yapay zeka sesi dediğimiz telefonumuzdaki Siri veya Google Asistan'a bağlanabiliyoruz. Buradan da ayarlarda çeşitli ayarlarımızı yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde genel bir kullanımımız da bulunuyor. Bu akıllı saat 2 ATM suya dayanıklı bulunuyor arkadaşlar. Banyoda da çıkarmadım, elim yüzümü de yıkadım. Her türlü şartta denedim. Hiçbir sıkıntı da yaşamadım ben arkadaşlar. Bu suya dayanıklılık konusunda kafanızda bir soru işareti olmasın. Bluetooth 5.2 desteğimiz bulunuyor. Bu destek sayesinde de akıllı saatimiz telefonumuzda çok güzel bir şekilde iletişim kurabiliyor. Akıllı saatimizde nabız ölçüyor. Alt tarafta sensörlerimiz var. Bunlar nabız ölçüyor, stres ölçüyor ve SpO2 yani kandaki oksijen miktarını ölçüyor. Bu ölçümleri isterseniz 24 saat boyunca da yapabiliyor. Tabii ki bunları bu 24 saatlik ölçümü açtığınız zaman piliniz daha hızlı tükenecek. 105 spor modu bulunuyor bu akıllı saatte. Kendinize uygun illaki bir spor modu da bulabiliyorsunuz. 100'den fazla da tema bulunuyor bu akıllı saatin uygulamasında tabii ki arkadaşlar. 300 miliamperlik bir pil kullanılmış bu akıllı saatte. Çoğu YouTuber'da 5-6 günlük bir kullanım süresi aldıklarını gördüm ama ben açıkçası 5 günü bir defa alabildim. Onun dışında 4 günü geçtiği zamanlar neredeyse hiç olmadı. Tabii ki buradaki detay şu arkadaşlar. Always on Display özelliğimiz var. Onu kapattım ve onun dışındaki tüm özellikleri de açık bir şekilde kullandım ve az önce dediğim gibi akıllı saatim telefonuma 24 saat boyunca bağlı. Yani gece uyurken bile Bluetooth'u kapatmıyorum ve bağlı bir şekilde bulunuyor. O yüzden belki 4 gün dayanabilmiştir ama normal kullanımlarda, belki normal senaryolarda, en azından geceleyin bağlamadığınız durumlarda 5 günde bulabilir ama ben de hiç 5 gün bir defa buldu. Onun dışında hep 4 gün buldu. Mesela bizde bir Haylou'nun RS5 modeli de var ama RS5 modeli 5, 6, 7 hatta 8 günlere kadar bir süre sunuyor Bundan çok daha iyi bir süre sunuyor. Ayrıca bu akıllı saatte bir tasarruf modu var. Bu tasarruf modunu aktif ettiğiniz zaman da akıllı saat üreticisinin iddiasına göre 20 günlük bir kullanımda bizlere sunuyor. Bunu ben denemedim arkadaşlar. Uyku bölümüne geçelim. Bu akıllı saat uyku ölçebiliyor. Uyku ölçebilmesi için bu uykunun en az 2 saat olması gerekiyor. Ve bu uykuların da 6'dan sonra yapılmış olması gerekiyor. Yani gündüz uykusunu ölçmüyor, gece uykusunu ölçüyor arkadaşlar. Bu akıllı saatte GPS bulunmuyor. Önemli bir özellik. GPS yok arkadaşlar. Bildirimlerden bahsedelim. Çok uzun bildirimleri okuyabiliyorsunuz. Yani çok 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 uzun bildirimler, bütün bildirimleri okumuyor ama genel itibariyle uzun bildirimleri okuyabilirsiniz. Emoji bulunmuyor. Bu önemli bir eksi diyebilirim. Arama özelliğimiz var. Bu akıllı saatten arama yapabiliyorsunuz. 30 kişiye kadar kişinin rehberini buraya ekleyebiliyorsunuz. Yani tüm rehberinizi buradan göremiyorsunuz. 30 tane favori ekleyebiliyorsunuz. Arayan numarasını gösteriyor. Bazen arayan ismini de gördüm ama bazen de göremedim. Bunu net olarak söyleyebilirim. İkisini de gözlemledim. Ayrıca akıllı saatimiz hem Android hem iPhone'a sorunsuz bir şekilde bağlanıyor. Ayrıca bu akıllı saat telefonlarımızdaki asistanlara da bağlanıyor. Siri'ye bağlanıyor, Google Asistan'a bağlanıyor. Şimdi bir de akıllı saatimizin uygulamasına bakalım. Devamında videomuzu bitirelim. Haylou Fun isimli bir uygulama. Uygulamamızın ana ekranı bu şekilde. İstediğimiz akıllı saati şuradaki artıya basarak da tara diyerek ya da cihaz ekle diyerek akıllı saatimizin uygulamasını ekleyebiliriz. Şu anda Haylou'nun rs5 modeli akıllı saatime bağlı. Solar Pro için de aynı şeyler geçerli bu arada. Burada gördüğünüz gibi akıllı saatimizdeki tüm verileri akıllı saatin uygulamasında da görebiliyoruz. Günlük aktivitelerimizi, spor kaydımızı, uykumuzu. 5 saat 18 dakikalık bir uyku süresi varmış. Burada 2 saat 32 dakikalık da derin bir uyku görebiliyoruz. 70 puan da uykuya vermiş arkadaşlar. Adım bugün 268 dakika, kalori 4,9 vesaire. Buradan bütün detayları görebiliyoruz. Burada ana sayfamız var. Şurada spora bastığımız zaman bir spor modu aktif edebiliriz. Saatin özelliklerine, ayarlarına girmek için burada saatimize dokunuyoruz. Gördüğünüz gibi bağlantımız var. Şarjımız %18. Kadran galerisi burada, temaları buradan görebiliyoruz. Sağlık takibi, yine buradaki ayarlarımız açılıyor. Otomatik nabız izleme falan açık. Tüm gün boyunca kapalı. Tüm gün boyunca açtığımız zaman bunlar tabii ki daha fazla şarj tüketecektir bu arada. Mesajlar, bildirimler, bildirimleri buradan açıyoruz. Hangi uygulamadan bildirimler almak istiyorsak onları buradan kontrol edebiliriz. Aşağı geldiğimizde hava durumu ayarları, telefon ayarları, hareketsizlik vesaire diğer ayarları da buradan görebiliyoruz. Temalara girdiğimizde burada birçok tema seçeneği karşılıyor bizleri arkadaşlar. Aşağı doğru İndiğimizde mesela burada spor sağlığı diyor. Çeşitli kategorilerde birçok tema görebiliyoruz. Yani birçok tema seçeneği değişik değişik başlık adı altında bizlere sunuluyor. Son olarak burayı göstereyim. Dijital sayaç diye bir başlığımız var. Ayrıca kendimiz de istediğimiz bir fotoğrafı buradan ekleyerek kadran oluşturabiliyoruz. Bu şekilde bir uygulama arayüzümüzde bulunuyor. Evet, bu videoyu burada bitirebiliriz artık. Haylou Solar Pro akıllı saatimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Videoyu faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı, ayrıca bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.